E, maalesef hocam, yani kitap fiyatları, ekonomik kriz hem bizi hem de gelen müşterilerimizi çok etkiliyor. Ya e, müşteri geliyor, istediği bir kitap oluyor, sürekli git gel yapıyor. Çünkü fiyatını söylediğimizde ve e, indirimli halini söylediğimiz halde o kadar pahalı geliyor ki ya, alamıyorlar. Yani çok istiyorlar ama alamıyorlar. Yani e, kitap okumak lüks hale gelmiş ama lükslük olmaması lazım aslında. Her e, bireyin okuması gereken bir şey ama okuyamıyorlar. <laughs> Ben bundan ötürü çok muzdaribim yani. Ee, ben de alamıyorum. Yani burada e, kitap almak istediğim o kadar çok var ki yani yazarlar falan merak ettiğim ama kendim bir de yeni mezun olduğum için asla alamıyorum. Bütçem yetmiyor. En fazla iki, iki kitap ya da üç kitap alabilirim. Bu şekilde yani. Yani yani aslında bizim suçumuz değil. Yani kitapların bu kadar pahalı olması ama bunun için yapılacak bir şey yok. Çünkü iş bulma imkanımız da çok kısıtlı. Hani bizim suçumuz değil aslında bu. Ki yani giyim ne kadar ihtiyaçsa bence kitap okumak da o kadar ihtiyaç. Asla bir lükslük değil ama şu an kitap okuyan insanlara biz e, çok üst seviyede yaşıyormuş gibi bakıyoruz. Lükslük olmuş yani çünkü aşırı pahalı. E, maalesef yani alamıyoruz <laughs> bu şekilde.
Birçok şey için geçerli. Ve Diyarbakır e, genelinde baktığımızda uzun süredir fuarların olmaması, kitap fuarının olmaması <laughs> bir sıkıntı yaratıyor. E, aslında daha çok ilgi görmesi gerekiyor ama fiyat pahalılığından kaynaklı e, ziyaretler biraz daha az gibi. Standa uğranıyor, kitap soruluyor ama e, fiyatlara bakıldığı zaman alım yapılmıyor. İnsanlar artık şey diyor, hadi korkmadan ne zaman bir kitabı elimize süreceğiz, ne zaman bir kitap alacağız? Bu şekilde konuşuluyor. Yani ekonomik koşullardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Sadece kitaplar değil, her alanda. Temel ihtiyaçlar oranında onlar da bakıyor. Ama şöyle bir şey var, satıcı için de baktığımızda mesela buraya stand kuruluyor ama bu şeyi karşılayacak mı mesela? Yani bu kadar buraya masraf yapılıyor. Satım olmuyorsa ne yapacak yani satıcı da? Satıcı açısından baktığımızda da onlar da mağdur. Yani her iki taraf için de mağduriyet mevcut yani.
Bunun sebebi ne?
Yani enflasyon çok yüksek bildiğiniz gibi. Ekonomik koşullar zaten. E, alım gücü çok zayıf. E, asgari ücret, temel ihtiyaçlar karşılanmıyor. Bu şekilde.
Xura yani seba ke welat de yo krîzo ekonomîk esto, no hêverî tesîrê kitaban keno. Coka yani ma nêeşkenê her kitab biherînê. Yani ma, ma mesela hîrê çar ser verê cû ma eşkeynê işte vîst hîris heb kitab bihêrîn. La nika ancak hîrê çar heb ma eşkenê. Yani hîrê çar heb kitaban ancak bihêrîne. Yani xura kriz zaf tesir keno. Krizo ekonomik. Yani e, e, nika a mesele de hina yo çi esta. Cara wendoxê Kurdkî, yani wendoxê Kurmanckî û e, Kirmanckî, Zazakî cara kêm ê. Wendoxê ma kêm ê, e, ama tabii me, yani çi mecburiyeti ra kitab buhayê kitaban yani vayê kitaban zêde ya. Uca da hina yo çi esta, yani seba ke wendoxê ma bizêdiyê gereka perwerdeyê e, bi ziwanê dayik bibo. Sewbîna çare zî çin a xura, çünkü e, yani pê kursan, pê e, çi zerrewazî no kar çi nîreseno cayêk, yani perwerde şart. Tek çare perwerde yo yani.
Yani şöyle e, büyük bir heyecanla geldik geçen senelerdeki gibi istediğimizi alabiliriz diye ama e, kitap fiyatları çok pahalı. Yani öncekine göre oranla çok çok pahalı. Hani arada biraz bir üç beş fark etmesi gerekirken çok daha fazla. E, sadece çocuk için alabildim. Kendim için bakmadım bile çünkü gerçekten çok pahalı. Çocuk kitapları da öyle. E, yani bir de yüzdelik bir indirim de oluyor normalde fuarlarda. O da etkilemiyor yani. O haliyle bile çok pahalı. Böyle geçinilmez yani en ihtiyaçlardan biri de kitaptır, onu da alamıyoruz maalesef. Tabii kesinlikle zor ama hani eğitimin de önceliğinde şey kitap olması gerekiyor. O da eksik yani yapılmıyor böyle. Da ulaşılamadığındandır yani bir aile e, ben bir kitaba altı yüz lira verdim. Bu çok çok aşırı derecede. İki, ikilemde kaldım ama çocuk için lazımdı diye aldım ama gerçekten imkansız artık insanlar alamaz bunu. Ee, yani şöyle diyeyim, eskiden bu fuarlar bir bütün halkın ulaşabileceği bir şeyde oluyordu. Bir de indirim e, oluyordu. Bu senelerde bu artık öyle değil. Yani artık insanlar aramıyor da hani bir kitap eksikliğini çok aramıyorlar. Daha fazla eksiklikler var.
Nikarin bistînin diçin yani û hem ê ku distîn û hem jî ê ku difiroşin bandor gelekî zêde ye yani ji ber aboriyê. Ya pirtûk ji xwe zêde zêde dibin yani her ku dere ku hejmara wan jî zêde dibe û nivîskarî jî zêde dibin û her wisa xwendevan jî zêde dibin. Yani meriv dixwaze tiştên nû fêr bibe, her timî meriv dixwaze lê ji ber aboriyê, ji ber ku aborî yani gelekî têk çûye. Yani em xwendevan jî em dixwazin mesela pirtûka ku rajinê em di wê kêliyê de em bixwînin em rajinê lê dema ku aboriyê aboriya me tune be em nikarin di wê deqê de bixwînin.
Û her wiha ê ku difiroşin jî bandorê dikin. Alî vî alî de em tiştekî nakin, em xwe jê kêm dikin yanî. Yani em dibêjin tiştekî em ê bistînin, em dibêjin de nehewciye, de nehewciye, de nehewciye. Paşê em dibînin ku ev hewcedarî ye. Yani ji ber hewcedariyê em hin tişta distînin. Ji xwe ji bo kêfê êm ez dibêj, yanî li gor xwe ez bibêjim ez nikarim ji bo kêfê tiştekî bistînim. Yani ji ber tenê hewcedar be ku ez hewcedariya vî tiştî bibînim. Yani helbet em tişta zêde zêde em divê em yani wek em ça bibêjin, wek cîhanî em fikra wek cîhanî em lê binêrin, ji xwe tiştê zêde em nabêjin em bikin. Lê tiştê hewcedarî jî em nikarin bistînin yani li gor xwe. Em tiştê xwe berê em vedigerin. Lê ew jî nabe yani heta demekî ev nabe, divê em li gor wextê jî em tev bigerin. Hem nivîsandin bûye lüks, hem jî stendin û xwendin bûye wek lüksekê ji bo me. Yani herî zêde jî ji bo xwendekara bandor dike. Çimkî mesela em bêjin em dildarê em ji xwendinê hez dikin, ez ê îro rabim ji xwe herim pirtûkê bistînim, ez ê bixwînim, temam min çû xwend, min stend û min ji xwe xwend. Lê xwendekariyê ê ji mecbûrî distînin hene. Yani wek perwerdiyê û wekî din ew ji bo wan dibe zehmetî û yani gelekî ne baş e ji bo xwend.